Merhaba arkadaşlar. Bugün fırında yerli uskumru yapıyorum. Bir buçuk kilogram kadar uskumrum var. Bunları güzelce temizleyip ayıkladım. Şimdi önce tepsimi hazırlıyorum. Tepsimin içine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Tepsinin her yerini yağlıyorum. üç adet patatesi halka halka doğradım. Şimdi bunları tepsime diziyorum. Dizmeden önce tepsimin tabanına şöyle üç adet defne yaprağı koyuyorum. Kalan parçaları da böyle küçük parçalara ayırıp aralara sıkıştırıyorum. Patateslerin tepsinin tabanını kapatması yeterlidir. Burada iki diş sarımsak var. Şöyle boyuna üçe ayırdım her sarımsağı. Onları da böyle aralarına serpiştiriyorum. Tamam, tepsim hazır. Şimdi balıklar için sos hazırlıyorum. Böylece kaldırıyorum. Bir çay kaşığı kaya tuzunu sos yapacağım kaba alıyorum. Burada bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kekik var. Onu da üzerine ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Burada bir portakalın ve yarım limonun suyu var. Onu da üzerine ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Tepsimi tekrar getirdim. Balıklarımı da yanı başıma alıyorum. Balıklarımı tek tek bu sosa batırıp patateslerin üzerine diziyorum.
Kalan sosu da balıkların üzerine döküyorum. Patatesler de sostan faydalanmış olacak. Burada doğradığım limonlar ve biberiye filizleri var. Taze uç filizleri. Şimdi balıkların içine birer parça limon, şöyle birer parça da biberiye filizi koyuyorum. Balığın kokusunu alsın diye. Defne, biberiye, limon bunlar hepsi balığın ağır kokusunu öldürsün diye yapılan işlemler. Balıklarım artık hazır. Önceden ısıttım. iki yüz derece fırına veriyorum. Balıklar pişti. Tepsiyi fırının en alt rafına aldım ki hem patatesler pişsin hem de balıkların üzeri hemen yanmasın. Gerçekten çok güzel piştiler. Bu sosla balıklar çok harika oluyor. Biraz soğusun, ondan sonra servis tabağına alacağım. Çok güzel, çok harika bir tarif. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.